Neden yapmaz? Bu milleti ben düşünmeye sevk ediyorum. Benim aziz milletim. Bu mübarek Ramazan günü titre ve kendine dön. Bu necip millet, bu cihangir milletin torunları sabah sabah bilmem neyle, minik kuşumlarla, bilmem nelerle, gollerle meşgul ediliyor.
Evet.
Malayani afaki boş şeylerle nesillerimiz yok ediliyor bakın. Şu andaki tedrisat programlarına bakın. Ben üniversiteler sorumlusuyum. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda 3 üniversite kurdum. Kendim de United Nations Office'in, UNESCO'nun Avrupa Birliği nezdindeki tek profesörüyüm bakın. Uluslararası Kadrolar Akademisi'nin tek profesörüyüm.
Evet.
İki dalda ihtisasım var. Mühendis kökenliyim, iktisatçıyım, siyaset ve psikoloji doktorum. Menşeim İstanbul Üniversitesi. Türkiye'nin 10'a yakın üniversitesinde konferans verdim. Pazar günü Çanakkale Üniversitesi'nde binlerce alim kişiye konferans verdim.
Evet.
Avrupa'da 161 konferans verdim. 106 canlı yayın yaptım. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti çağırıp bizi sormuyor. Mr. Maranki nedir bu? Ne petrolü? Nerede gaz var? Nedir bu? Sen ilaç bulmuşsun. Bitkisel kanunu, ruhsatlı, kanser, hepatit B, C, çocuk, doğum, şeker, kolesterol bunları çözüyorsun. Bunlar kanuni ruhsatlı ürünler. Bunları sormuyor kimse efendim.
Hocam, evet.
İşte beyin kontrolü, işte zihin kontrolü. İşte bakın bu insanlar mangurtlaştı. Mangurt ne demek? Düşünemeyen. Bir gün bir konferansta ben bunu anlattım.
Evet.
Bir kadın boğazıma sarıldı böyle. Sarılıyor bu. Aslan evladım dedi. Ne oldu? Benim dedi çok bir evladım vardı. Anam anam derdi dedi. Bir evlendi dedi. Şimdi dedi hiç bizi aramıyor. Yani mangurt budur.
Evet.
Bir kişiye bir hayranlık duyar, onun peşinde gider. Aslında hayranlık duydurtturulur.
Evet.
Böyle bir içgüdü oluşturulur. Bunlar da bugün çok kolaydır. Beyin kontrolü, zihin kontrolü, şuur bulandırmada işin uzmanları bunu çok güzel izah ederler.
Az evvel 25. kareden bahsettin hocam. Ben de yönetmenlik ve tecrübesi olduğum için ona bile gerek yok. Dediğiniz gibi az evvel televizyon programlarından örnekler verdiniz. Sabah kalkıyorsunuz, televizyonu açıyorsunuz. Herkes bakıyorsunuz kim kimden kalmış falan. Hiçbir şey yapamıyorsa bir tanesi soyunuyor. Türk halkının en büyük zaafını bilmiyor, soyunuyor. Gün boyu onun iç çamaşırları görüntülere girmeye başlanıyor.
Soyunmasa da 23, 24, 25. karelarda balık atlarken Yunus, durdurun onu, yavaşlatın. Bak o teknoloji var şimdi, birkaç kanalımız buldu bunu, anlattım onlara.
Evet.
Çıplak kadın atlıyor ama sizin o beyniniz, gözünüz görmüyor.
Yunus zannediyor hocam.
Beyninizin alt lobu bunu aldığı için artık işte harama nazar nisyan verir diyor Ramazan günü, değil mi?
Harika bir söz. Ama neden isyan verir?
Bakın nisyan verir, unutkanlık verir. Şimdi 10 kişinin 9'u unutkan.
Evet.
Neden? Hocam ben hiç bakmıyorum. Futbola bakarken, filme bakarken, diziye bakarken 18-19'dan başlıyor hatta 25. karelere kadar o karelerde yavaşlatılmış hangi görüntüler beynine geliyor biliyor musun? Bilmiyorum. Kim yapıyor bunu?
Evet.
Araştırılmış mı? Yok maalesef. Bu ülkede bunun kontrolü de yok. RTÜK ne yapıyor? O da garip bir şey. Yani RTÜK'teki reklamlara baktığınızda insanlar kanser oluyor. Yani bu ülkede yaşamaktan dolayı umutsuz olduklarını duyuyoruz.
Evet.
Bakın bana günde 400 tane mail geliyor. Sitem aylık 1,5 milyon www.maranki.com sitesi aylık tıklamam 1.800.000.
Evet.
Her gün 600 sayfa print ediliyor. Var mı diyorum burada ilan ediyorum. Hangi sayfada bu var? Google raporu bunlar, ben demiyorum.
Şimdi Google raporu demek ki böyle bir hareket var. Böyle bir açlık var.
Hareket var.
Bu niye kinetik bir harekete dönmüyor? Yani bir sinerjiye, devletin çatısını zorlayan, orada bir harekete sebep olan, sadece konuşmada kalan bir hareket olarak kalıyor. Çünkü ben de aynı dertteyim.
Şimdi Hakan Bey, işte sizin
Çünkü 95 yılından beri aynı şeyleri söylüyorum. Petrol var, var, var. En son dedim ki bir televizyon programına bir daha gelmeyeceğim dedim. Çünkü psikolojik harp tekniğinde bir şeyi yalama tekniği yaparlar dedim. Ben de artık televizyona her göründüğümde ha gene petrol anlatacak deyip zaplanacak bir adam olmayacağım dedim. Tek konuşurum, adam gibi konuşurum dedim. Ve şu anda tekrarını veriyorum.
bak çok önemli tek konuşma. Şimdi bizi çağırıyorlar. Bu programları yapan kimse yok ki.
Evet.
Ne mutlu ki biz buradayız, siz yapıyorsunuz. Müsaade edilmiyor bu gibi şeylere.
Evet.
Kim etmiyor?
Veya çapsız adamlarla yapılıyor bu programlar.
Bu dünyayı yöneten tröstler, karteller. Değil mi
Ki o yüzden petrol konusundan girdik.
işine gelmiyor efendim bakın.
Evet.
Bunlar çok önemli. Şimdi işte burada bu programların yapılması lazım. Bize de hocalarımızın, büyüklerimizin bu astrolojik boyutta, kozmik merkezlerde, Rusya'da bu bilimleri öğreten bize 90 küsur yaşında Çernobil'i durduran bir hocamızdır. 11 dalda keşfi olan, 6 tane de çok özel dünyayı etkileyebilecek bilgileri olan bir zatın asla böyle hani çarpıştırmalı konferanslara gitmeyeceksin. Tek. Çok kişiye dedim. Hulki Cevizoğlu'na söyledik, Fatih Altaylı'ya söyledik. Böyle bir takım yerlere teke tek konuşuruz. Ama böyle onu kızıştırıp reyting yapmak yok. Bana soracaksınız 5 saat ben söylüyorum. Söylediğim bir şeyi ispat edemediğim zaman diplomalarımı yırtayım.
Evet.
Ama ispat ettiğim zaman da gücünüz yetecek mi buna?
Kitapların çoğunda resimlerimiz de var yani.
Evet.
Evet.
Şimdi Ahmet Maranki konuşuyor. Beyin kontrolü diyor.
Evet.
Dünyanın neresinde şeyi ölçmüşler? Yani bunlar çok önemli. Şimdi elinizdeki enerji. Ben görüntüledim.
Evet.
Şuradaki enerji. Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Nedir bu? Ne anlayacağız?
Bu animasyon değil hocam, üzerinde duruyoruz değil mi?
Olur mu efendim? Bunlar termal kamerada çekilmiş Kirlian tekniğiyle fotoğraflar.
Evet. Evet.
Tekniği var bunun. Kirlian diye Google'a girin.
Evet.
100.000 sayfa bilgi bulursunuz.
Bir Rus alemidir zaten bilinir Kirlian.
Evet yani Semyon Kirlian Leningrad Üniversitesi'nde Bilimler Akademisi'nin başkanlığını yapmış ve dünyanın çehresini değiştirebilecek bir teknolojidir.
Evet. Evet. Evet.
Batıni ve zahiri ve ilmi noktadaki zatlar bu bilimden istifade etmiştir.
Evet.
Ama Türkiye'de diyorum ya afaki, malayani, bol bununla meşgulüz.
Evet.
Siz hiçbir kültür sarayı yok 40 bin kişilik ama 40 binlik statlarımız var değil mi?
Hocam konuyu diyeceğim. İstanbul'un Suruç'u şu anda UNESCO üzerinden Dünya Başkenti adı altında Bizans toprağı gibi, yani İsrail toprağı olacak da yakışıklı ismi Bizans toprağı yapılırken orada bir tane kültür merkezi yok.
İstanbul Belediyesi burası kültür merkezi, kültür sempozyumları, kültür arenaları haline getirmesi gerekirken Süleymaniye'nin aşağısına bakıyorsunuz. Kuyumcu şeyleri, nalbantlar, bilmem neler, şunlar bunlar.
Efendim bu Kültür Bakanlığı'na ayrılan bütçe, Milli Eğitim'e ayrılan bütçenin paylarına bak.
Pislikten geçilmiyor.
Bu kadar teknoloji, bu kadar savaş, kimden korkuyoruz? Güneyimiz Suriye 7-8 milyon, Irak işte 7-8 milyon, efendime söyleyeyim İran hakeza, Rusya 300 milyon, gücümüz yetmez. Yunanistan'ı, yani bu kuvvetler ya çok fazla ya çok az. Nedir bu? Niye İsveç bu savaş sanayide bu kadar silahlanmıyor da biz silahlanıyoruz?
Evet.
Niçin geri kalmış ülkelerde hep savaştan söz edilir? Niçin hep İran, Irak ve Müslüman ülkeler savaştırılır?
Evet.
Çünkü Amerikan ve Avrupa'daki bir takım kartellerin silahlarını satması için savaşların çıkması lazım. Topların atılması lazım, tankların da atılması lazım. Arkadan hastanelerin kullanılması, ilaçların tüketilmesi lazım. Gidin Almanya'nın Ruhr bölgesindeki MR sayısına bakın, bir de bizim Fatih'teki MR, manyetik rezonans sayısına bakın. Dünyadaki, Almanya'daki ilaç tüketimine bakın, bir de Türkiye'deki bakın. Dünyada ikinci ilaç tüketen ülkeyiz. Neden bunlar? Neden insanımız düşünmez bunu? Bakın bunlar çok önemli.
Bunların çoğunda yan tesiri olan ilaçlar yani.
Efendim ben onları ehilleri var, araştırsın. Ben dünyanın her yerinde, Rusya'da, Avrupa'da, Cumhuriyetimizin kuruluşunda demir ağlarla öldük ülkemizi diye övünürken neden son 50 yılda hiç demir ağ örülmemiştir bu ülkemizde?
Evet hocam. Evet.
Neden bunlar olmamıştır da otoyollar yapılmıştır? Yapılmasın mı? Yapılsın. Neden demir yolu, neden yeraltı yapmıyoruz biz?
Petrol tekeri, yedek parça tekeri, lastik tekeri, her şeyi teker.
Efendim bakın bu teknolojiyi burada kurmak iş değil. Ülkemize siz bir araba sanayinin kirlettiği ülkemizdeki hava ve suyun oranını biliyor musunuz? Veysel Eroğlu'na sorsunlar. Çevre ve Orman Bakanı şimdi. Bu konuları çok iyi bilir. Bir araba, otomobil sanayinin kirlettiği hava ve su, çevre kirliliği nedir? Niçin ülkemize yapıyorlar bunları? Yapmasınlar mı? Yapılsın. Tedbirleri alınsın. Bakın bu ülkede her şey var. Bu ülkede ehil yöneticilere ihtiyaç var. İnşallah bundan sonra ben ümitliyim. Daha istikrarlı, daha güzel günler olabilir diye düşünüyorum. Astrolojik boyutta vakit geliyor.
Evet, onu diyecektim.
Artık 2008 kitabımızın başında bu şu kapağa iyi baksınlar. Yaşam enerjisinde tarihler gelmiştir bunlar 5 sene önce. 2005'te bir astrolojik boyuta girilmiştir. 2008'de dünyamızın üzerinde çok değişik şeyler olacaktır.
Nedir hocam mesela?
2011-2015'lerde bu ülke gerçek sahipleriyle bütün dünyamız kendini yöneten bir grupla devam edecektir.